Evet, selam. Japonya'nın Osaka şehrinden size merhaba. Sesimin yavaş ve gürültülü geldiğinin farkındayım. Bu işi Japonya'da çözeceğim ve bir yaka mikrofonu alacağım sonunda. Şimdi dün gece geldim ve ilk defa sokağa çıkıyorum şu anda. Osaka, Japonya'nın ikinci büyük kenti. Yaklaşık yirmi milyon insan yaşıyor. Burasının ilk okuduğum ve duyduğum izlenimleri buranın bir gastronomi şehri olduğu, birçok Türk restoranının da bulunduğu, tarihi ve güzellikleri olan bir şehir olarak okudum ve duydum. Şimdi ise icraata geçip bunların neler olduğunu hep birlikte göreceğiz. Evet, başlıyoruz. Osaka bir numara. Burası Shinsekai, Shinsekai semti. Zamanında çok popüler bir yermiş. Daha sonra savaştan sonra buralar zarar gördükten sonra insanlar kaçmış. Burası artık bir fakir bir semt olarak biliniyor. Fakat turistlerce revaçta olan kafelerin, yemek içme yerlerinin bol olduğu bir semt. Aynı zamanda buranın da sembolü olan Shinsekai'nin bu kulesi var. Genelde görüyorsunuz turistler çok burada. Şöyle bir bakalım. Balık restoranın gayet de güzel. Fiyatlar yazıyor üzerinde. Bir, bir dolar yüz kırk yedi, yani yüz elli lira, yüz elli yen civarında. Bir dolar yüz elli yen yapıyor arkadaşlar. yüz elli yen. Yani hayat çok pahalıydı aslında. Japonya'da korktuğumuz gibi bana çok pahalı gelmedi.
Japonların bozuk paraları. Şu delikli olan elli kuruş. Bir dakika, çok ses var burada. Şu delikli olan elli kuruşları bizim on liramıza tekabül ediyor. Bunda ne alıyorsunuz dersen hiçbir şey alamıyorsun. elli kuruş, on kuruş, beş kuruş vesaire paralar. Ha, orada günlük turlar var. Şöyle gözlüğümü çıkarayım da göz teması kurayım sizlerle. Ben bu hostelde kalıyorum. Şurada gördüğünüz şu binada. İçerisi çok güzel, temiz. Bunun altı tam e, metro istasyonu. İstasyonda bakın başka bir çıkışta bu. İstasyondan asansöre bindiğinizde direkt e, odamıza gidebiliyoruz. Lokasyonu çok iyi. Çok kolay bir yer. Osaka bir kanallar şehri. Bir delta üzerine denize dökülen bir birçok ırmağın bir yerden döküldüğü bir deltanın üzerine kurulmuş bir şehir. Dolayısıyla e, birçok kanal ve ırmaklar mevcut. Bu semtin adı Dotonbori. Dotonbori e, yedi yirmi dört yaşayan bir semt burası. Bizim Beyoğlu gibi.
Neonlu birçok tabelanın, burayı ben size akşam da gösteririm. Akşam harika olacak. Ben de görmedim ama tahmin ediyorum. Tabelanın, birçok tabelanın, neonlu tabelaların bulunduğu müzik, eğlence, bir de tiyatrolarında var olduğu, en çok yiyecek, içecek ve sokak müzisyenlerin bulunduğu bir semt burası Dotonbori. Gördüğünüz gibi çok sayıda turist var buralarda. Nereden anlıyoruz? Gözleri çekik değilse turist. Çok enteresan arkadaşlar. Bu Japonlar hakikaten. Usanmadan, bıkmadan bekliyorlar. Karides. Yengeç kokuyor. Hakikaten ızgarası kokuyor.
Evet, bileklik satan gezgin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. En kötüsü beş yüzmüş. Ee, yüz elli lira dersek üç dört yüz elli. üç dört yüz elli. Ha, üç dolardan bahsediyoruz. Tanesi üç dolar, en, en ucuzu. Dingil çekmedi. Ha, kopyasını alırız belki. Senin bilekliklerine dünyayı açılır. Osaka Kalesi'ne geldik. Kalenin girişi burası. bin beş yüz seksen üç yılında yapılmış. Ve üç yüz sene kullanılmış bu kale. <clears throat> Şu taşların büyüklüğüne bakar mısınız? Diziliş şekli. Tonlarca ağırlıkta. Ve jilet gibi yapmışlar. Bunun o kadar eski olduğunu düşünmüyorum ama. Restorasyon geçirmiş olabilir. Şu eski taş yalnız. Bu da kalenin içindeki ihtişamlı konaklama yeri.
O dönemde hükümdarların oturduğu saraymış burası. Taş işlemeleri yaklaşık Osmanlı dönemine denk geliyor bizim de yıllara göre. Ama taş işlemeleri çok farklı. Daha çok İnkalara falan benziyor. Peru'da falan gördüğüm taşlar, taş yapısı buna benzer. Bu kale tam bir kilometre kareye yayılmış bir alan içerisinde yapmışlar. Bu da savaşçılardan biri sanıyorum. Ve kapı. Japon kapısı dediklerimiz bu. Genelde her kale ve surlarda olduğu gibi de kalenin diplerine kanallar yapıp düşmanları püskürtmenin daha kolay olduğunu düşünüyorlar. Herhalde taktik bu ki bütün sur ve kalelerde genelde hep aynı. Evet. Hava çok sıcak ve yorulduk. Fazla yürüdüm bugün de yine. Şimdi dönelim, yemek yiyip karnımızı bir doyurduktan sonra bir duş alayım. Akşama ışıl ışıl caddeleri olan Osaka'yı gezelim. Bunların da kestane kesme şekli farklı. Makasla kesiyor, görüyoruz. Pardon, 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 pardon. Geçelim şuradan. Farklı şöyle işte. Bir tanesi iki dolar. Şu kadar bir şey. Şu karşıda. Evet, istiridyeler. İstiridye, ahtapot, kalamar ve div.
Tanesi dokuz yüz elli. Yuh. yüz elli, üç yüz, altı yüz, dokuz yüz, altı, altı yedi dolar. Selam. Burası çok karanlık şu anda ama gözüküyor mu bilmiyorum. Gözüküyor muyum bilmiyorum. Dilim de büyüdü birazcık, anlarsınız ya. Niye buradayım? Şimdi Japonya'da haftada, be, ayda, e, yılda beş tane mi ne yaklaşık e, bayram gibi bir tatilleri varmış. Dur şuraya güneşe, ışığa geleyim de <clears throat> orada konuşayım. Bunları genelde cuma ve pazar tesi günlerine birleştirip cumartesi pazarın ya önüne ya da arkasına denk getiriyorlarmış. Birer gün birer gün. Ee, böyle bir e, haftanın üç günü bir tatil yapıyorlarmış. Onlardan bir tanesi bugün. Öyleymiş daha doğrusu, ben bilmiyordum. Kyoto'ya geldim ben şu anda. Osaka'dan. Ee, burada otel, hostel için rezervasyon yapacağım. Hiçbir yerde yer yok. Her yer dolu. En ucuz otel üç bin beş yüz liradan başlıyor gecelik hosteller. Bu hafta sonuna e, özel bir şey. Talep olunca fiyatları artırmışlar. Dolayısıyla yer yok. Yarın öbür gün için, yarın ve diğer gün için bir rezervasyonum var bir yerde. Ama bu gece için bir yer bulamadım. Burada ne oluyor ya? Burası bizim moda sahilleri gibi. Herkes içkisini alan bu ırmak kenarında, nehir kenarında mumlar yakıp içip sohbet ediyorlar bu arada. Her neyse. Sonuçta ee, bu akşam homeless'ım. Kalacak yerim yok. Onun için bu ırmak kenarına geldim. Gecenin geç saati zaten. Burada bir yerde birkaç saat uyuyup sabahlayacağım. Yarın otelime geri döneceğim.